Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
En başta bu 525'in şu an kullandığın arabanın ne özellikleri var?
Tamam.
Kaç motor?
Tamam.
Biraz bunlardan bahsedelim.
Olur.
Kaç torku var mesela?
Tamam. Araba normalde 218 beygir 450 Nm torku var stok. Ben bu arabayı stage 1 yazılım attım. Şu anda 270 beygir 500 Nm. 2.0 dizel N47 motor olarak geçiyor. N47 D20 diye geçer. Yazarlarsa bulabilirler bu şekilde. Arabada olan özellikler taba deri, özellikle iç rengi özel geldi. Hayalet ekranı var, MBT'si var, bagaj bagajı elektrikli bagaj. Bunlar arabanın ekstra donanımsal özellikleri ekli olarak geldi.
Arabaya senin yaptığın ekstra bir şey var mı?
Var. Araba normalde Exclusive Luxury paket olarak geldi. Bu araba M Sport değildi. Ben bunu Şanlı Tuning'de yaptırdım M Sport. Çok iyi bir fiyata yaptırdım.
Evet Anıl, aracı bir tanıyalım senden.
Tabii. Bu araç 2010 model 2.0 turbo benzin. Normal stok hali 211 beygir. Quattro bir araç. 350 Newton torku var. Genel anlamda öyle temel bilgiler.
Sen bu aracı neden tercih ettin?
Neden tercih ettim? Aslında çok basit, çocukluk hayalimdi kesinlikle. O zamanlar bu araca ulaşamadım. İlk aracım Scirocco. O zamanki imkanlar dahilinde Scirocco'yu alabildik. Ama sonradan Allah nasip etti. Scirocco'yu sattıktan sonra biraz üstüne ekledik. Bu arabaya sahip oldum. Yani aslında ondandır.
Bu arabayı neden tercih ettin?
Bu arabayı şundan tercih ettim. Benim ilk arabam aslında Nissan Terrano. 2002 model bir arabaydı. İlk ehliyeti aldığımda ben zaten o arabaya binmemi istemişlerdi. Sonra biraz onunla ulaşım yaptıktan sonra ben bir G22 Coupe istedim. Çünkü 5 kasa arabaya binmek istemedim yani. Çok büyük bir arabaydı bana göre. Ama babam bu arabayı 2016 senesinde biz bayiden sıfır olarak çıkardık. Araba yatıyordu. Ben sıfır olarak satın almak istemiştim G22'yi. Sonra dedim ki ya sıfır araba alacağım ama 5 kasa duruyor. Ya bir bineyim ama büyük ama belki alışırım. Bir de çok arkadaşım var. Tek kapı araba almak biraz benim için sıkıntı olacaktı. Bindim, sonra o kadar hoşuma gitti ki araba. Gerçekten iyi ki de almamışım G22. İyi ki de F10 525'e biniyorum yani abi, öyle söyleyebilirim.
Ne kadardır sende?
1,5 sene oldu. Ben 2023 Eylül'den beri ben de işte Ocak ayındayız. Şu an ben ilk bindiğimde bu araba 13.000 kilometrede, 13.700 kilometredeydi. Şu an 59.400'de. Çok fazla kilometre yaptım çünkü üniversite git gel yapıyorum aynı zamanda. O yüzden biraz her gün 100 kilometre üzerinde kullanıyorum bu arabayı.
19 yaşındasın.
Evet.
BMW'ye herkesin bilgisi tabii ki elbette var. 19 yaşındasın ve 5 kasa kullanıyorsun.
Evet.
Kullanmandaki sebep ne? Daha sportif bir araba neden tercih etmedin?
İşte aslında temel sebebi şu, zaten olan bir arabaydı bizde. Ben 4 kupe çok istiyordum. F10 çok efsane bir araba, hala öyle ve bu özellikle 520 olmadığı için ben çok seviyorum bu arabayı. F10 520'den farkının da çok fazla olduğunu düşünüyorum.
Mesela biraz değinelim ona. Ne farkı var sence?
Deneyelim X-Drive normal 520 dizel üzerinden gideceğim çünkü bu da dizel. Daha az yakıyor bu arada. Çoğu insan inanmıyor ama bu araba 7.4 yakıyor. Acayip düşük bir aslında yakıt baktığımız zaman ve bu arabada yazılım da var Stage 1. Ona rağmen çok düşük yakıyor.
Şimdi asıl soru şu, neden yazılım attın? Bir de buna değinelim.
Neden yazılım attım? Aslında çok riskli böyle bir araba için yazılım atmak. Ama ya beni çok tatmin ediyordu dedim ama biraz daha üstünü test etsem acaba bir yazılım atıp daha iyi bir fark elde eder miyim? Gerçekten ettim. Ama şöyle bir hata yaptım. Aslında bunu yapmak istemiyordum. Bir yazılım, şanzımana bir yazılım attım ben. O çok büyük bir hataymış. OBD'den kendim attım hiç bilmeden yani. Motor beniyle şanzıman beraber konfigüre çalışmıyormuş. Ben çok çok sonra öğrendim bunu. Ve tork konvertörü çok yormuş arabalar. Bu arabalarda o tarz sıkıntılar çok oluyor şanzımandan kaynaklı. Şanzıman yazılımını keşke atmasaydım ama motor yazılımını çok bilgili olan sevdiğim bir arkadaşıma yaptırdım.
Konforu zaten aracın çok güzel. Ben dekorda olduğum için. Yani bu arabadan beklentim benim dış görünüş, kupe olması benim için çok önemli zaten. Ben kupe araba hastasıyım. Yani ben teknoloji çok fazla aramıyorum açıkçası. Performansı güzel olsun, konforu hissettirsin, aynı anda spor olsun. Yani beni bunlar tatmin ediyor. Ben şey yapmıyorum yani.
Fazla teknolojiye bakmıyorum diyorsun yani.
Fazla teknolojiye bakmıyorum abi.
Peki Quattro'yu niye tercih ettin?
Quattro'yu kesinlikle dediğim gibi viraj, yol tutuşu ve daha nasip olmadı ama Uludağ'a çıkmak çok istiyorum Quattro'yla. Çünkü genelde bu araçlar zaten Quattro dediğin zaman işte karlı hava. Biliyorsunuz Reels'larda da denk gelirsiniz. Tır çeker, onu çeker, bunu çeker. <laughs> Hani bu sebeple kesinlikle Quattro'yu tercih ettim yani.
Abi bu arada bir X-Drive kullanıcısı olarak da Quattro gerçekten muazzam bir sistem. Yani X-Drive kullanmama rağmen yani Audi'nin en beğendiğim özelliklerinden biri gerçekten Quattro sistemi. O yüzden BMW'den sonra en sevdiğim arabalardan biri de Audi'dir yani. O yüzden sırf Quattro sisteminden dolayı arabayı çok beğeniyorum. Abi X-Drive kullanıcısı olarak itiraf ediyorum ki Quattro gerçekten daha iyi yani.
Kronik olarak herhangi bir sıkıntısı var mı?
Var. Bu arabalar kronik olarak çok krank kıran arabalar. Şanzımanında da sıkıntı oluyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki mesela niye bu tarz problem olmasına rağmen yazılım atılıyor? Yazılım attın. Aslında burada önemli olan arabaya ne kadar bakıldığı bence. Yani ne olursa olsun tamam problemli arabalar olabilir F10'lar ama bence arabaya nasıl bakıldığı çok önemli. Bakımları ne zaman yapıldı? Periyodik bakımları sık sık yapılıyor mu? Kullanıcı nasıl kullanıyor? Hatta bunun üzerinden çok durmak istiyorum ekstra. Yani o yüzden bence arabanın kroniği dediğim gibi krank olabilir. Onun dışında EGR'si yanıyor bazen. 525 için söylüyorum. Ben yazılım attığım için benim daha çok yanıyor. AdBlue sıkıntı çıkarabiliyor. Ben yaşadım ama düzeliyor. O çok büyük bir problem. En büyük problem crank ve turbosu. Aslında yağ pompası ve radyatöründe de biraz sızıntı ve sıkıntı çıkarıyor ama o kadar değil. En büyük problemleri turbosuyla bence kesinlikle crank kırma problemi.
Kronik olarak hangi sıkıntıları var?
Kronik olarak <laughs> şanzıman sıkıntısı var.
Korkulu rüyaları aktif oldu abi.
Korkulu.
<laughs>
Ama bu VAG grubunda, Volkswagen grubunda biliyorsun abi bu şanzıman gerçekten sıkıntılı. Hani bu 7'leri hani DSG olsun, S-Tronic olsun tamam çok güzel bir şanzıman. Ve bu teknoloji ilk çıktığı zamanlarda çok tutulan bir teknoloji. Çok aslında güzel. Bunu güzel bakımını yaptığın zaman, güzel kullandığın zaman kesinlikle çok güzel bir şanzıman. Hani arkadaşlara biz çok kötülemeyelim yine. Bunu güzel kullandığın zaman
Hayır hayır, kötülemekten değil. Çok güzel bir şanzıman ama bir tane kullanıcı hatası sanki bence var.
yok. Var var kesinlikle.
Neden var ama? Söyleyeyim mi?
Neden var?
Stage.
Stage 1 bu kesinlikle.
Ve de şöyle, şimdi ben bu arabayı 200 binde almışım. Önceki sahibi, ben çok titiz bir adamım.
Evet, doğru.
Hani nasıl kullandı onu bilmiyorum. Hani adam sürekli gazladıysa veya biliyorsun manuele triptoniği alıp sürekli yüksek devir işte sürekli bir anda 5'ten 3'e indirme, bunları yapıyorlar. Yanlış anlamayın. Yani bunlar hep şanzımana çok fazla yük bindiriyor. Bunlar narin şanzımanlar. Yani bunlara çok fazla sıkıştırmaya gelen şanzımanlar değil.
Yok, değil değil.
Ama BMW'de bu, bakın ben kesinlikle onu biz video arkasında da konuştuk.
Evet.
Hani BMW'den ne olsun istersin diye gibi bir şey <laughs> olsaydı ben kesinlikle Audi'de ZF diye geçer değil mi bu?
Aynen ZF, evet, ZF, evet.
ZF 8 ileri ben bu şanzımanın bu arabada olmasını kesinlikle çok isterim. Tamam, bu geçişlerde biraz daha hissettirir ama sıkıştırmaya hani daha dayanıklı bir şanzıman, daha sorunsuz bir şanzıman.
Daha müsait, evet.
Şehir içinde ve otobanda sürüş konforu nasıl? Bundan memnun musun? Süspansiyonlarından mesela kimisi bu araba için süspansiyonları sert diyorlar mesela.
Hı hı. Evet.
Yani bunun hakkında ne düşünüyorsun? Sence öyle mi?
Bence de öyle. Doğru. O yüzden süspansiyonları ben değiştirdim. Şu an benim arabamda coil var. Aslında bu arabada yine tehlikeli bir şey bu. Çünkü arabayı alçalttım ben. <laughs> Şöyle de bir şey var bu arada. Bu arabaya 5 kişi binemiyoruz biz. 5 erkek. Çünkü çok alçalacağı için bana ben yaptırdıktan sonra adam demiş ki 4 erkek ya da 3 kız 2 erkek binebilirsin. Arkaya sadece 2 kişi alabiliyorum o yüzden. Çünkü çok alçalıyor. Neredeyse değecek yani. Bayağı 2 saniye. Şu iki parmak mesafe var sadece arka lastikle şey arasında.
Yani arka iki tane kilolu gelse bitti yani.
Aynen öyle bitiyor direkt. Tamamen zaten eğiliyor. Çok marşpiyelimde bu arada sıkıntı var. Yani acayip sürtünüyor gerçekten. Her yerden çapraz geçiyorum. <laughs> Dip basık gibi geçiyorum mecbur. Süspansiyon konusunda doğru söylüyorlar bu arada. Ben şu an kullandığım süspansiyondan çok memnunum. Spor yay diye geçiyor bunlar. Özellikle makas atarken <laughs> ya da <laughs> bunu söylemesem bilmiyorum ama makas atarken ya da sert dönüş yaptığımda diyeyim, yani sert dönüşler yapmaya çalıştığımda gerçekten çok fark etti süspansiyonlar. Hani araba döndükten sonra kendini çok daha rahat toparlıyor şu an. Ben üzerindeki yayı değiştirdiğim için.
F10 daha çok hangi özellikleriyle ön plana çıkıyor? Stok halinden bahsediyorum. Stok hali olarak kullandın.
Stok hali. Evet, kullandım.
Kullandın. En çok hangi özellikleriyle ön plana çıkıyor?
F10 bence görünüş açısından çok farklı bir araba diğer BMW'lere göre. Özellikle şu kaputtaki o duruş, farlar, böbrekleri bence çok farklı bir araba diğer BMW'lere göre. Mesela ilk başta G22'nin böbreklerine de çok fazla insanlar bir şeyler söylemişti ama F10 üzerinde ben hiç F10 sevmeyen bir insan görmedim. Hani F10'u kötü diyen biri de görmedim. Eski bir araba olmasına rağmen en son modeli bende o. 2016 model ama 10 senelik bir arabadan bahsediyoruz neredeyse. 9 sene, 9 sene olmuş. Ama dışarıda gören biri bu arabaya asla eski demiyor. Aslında bunun sebebi gerçekten F10'un tasarımının çok güzel olması bence. Kendi nezdimde böyle düşünüyorum. Şehir içinde sürüş konforu gayet iyi. Otobanda daha çok hissediyorsun sürüş konforu bence bu tarz arabalar. Özellikle X-Drive üzerinden konuşuyorum. Yağmurlu havada çok özellikle fark hissettim ben bu arabada. Onun dışında genel olarak sürüş konforu çok iyi ve aslında bu arabanın 520'lerden farkı bence biraz daha sessiz. Bana öyle geliyor.
Dizel arabaların çoğunda insanlar bilmiyor ama motor kulakçıklarında falan çok problem olabiliyor aşırı fazla. Çünkü dizel araçlar çok sessiz çalışan araçlar aslında. Araçlarına bakım yaptırırken çok atlıyorlar motor kulakları vesaire. Bunlar arabanın sesini çok fazla arttıran şeyler. Aslında araba sesi çalışmıyor. Arabaya bakmıyorlar. Sürücüler arabalara nasıl bakması gerektiğini bence bilmiyor abi. O yüzden araba ne kadar iyi bakarsan sana o kadar iyi konfor sağlar ama 5.25 üzerinde zaten mükemmel bir araba. Sürüş konforu olarak çok iyi. Süspansiyonları ben ayrıca kendim değiştirdim. Çok daha sessiz, güzel bir süspansiyon var. Lastiklerim de yanaklı, ince yanak değil. O yüzden de ekstra konfor sağlıyor olabilir.
Peki şimdi almadan önce bu arabanın bir beklentisi içerisindesin ya. Ben bu arabayı almak istiyorum diye düşünüyorsun ya. Audi A5 Coupe beklentilerini karşıladı mı?
Kesinlikle karşılığı.
Mesela ne beklentin vardı, ne karşıladı?
Şöyle Quattro'yu zaten çok fazla duyuyordum. En önemli sebeplerden biri bu. Özellikle viraja direkt bu arabayı aldığımda virajda test etmek istedim aslında. <laughs> Çünkü çok fazla duyuyorum. Audi'nin yol tutuşu gerçekten çok güzel. Bu arabada onu test ettim. Gerçekten beklediğimin çok üstündeydi. Hani yola örümcek gibi yapışıyor derler ya. Gerçekten bu arabada o var yani.
A5 Coupe genç sürücülere hitap eden bir araba mı? Yoksa hani aileler de kullanabilir diyor musun?
Aileler kullanabilir demiyorum abi. Açık konuşalım. Daha çok genç işi diyebilirim. Çünkü bunun biliyorsun 4 kapıları var. Aynı kasanın. Onlar daha çok aileler tabii onu tercih ediyor. Kupeyi tercih etmiyorlar.
Araç sana nasıl hissettiriyor Anıl? Yani bu arabayı ilk aldığın günden beri aynı hissi yaşıyor musun bindiğinde?
Şöyle şanzıman sıkıntısına kadar, açık konuşalım. Şanzıman sıkıntısına kadar gerçekten çok böyle konforlu, rahat hissediyordum. Ki zaten bir yıl boyunca o süreçte şanzıman arızası almadım ben. Aracı aldıktan bir yıl sonra böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. O bir yıldaki dönemde çok güzel, konforlu şey. Şu anda öyle. Hani sıkıntıyı çözdük ama insan hani bir kere arıza aldığı zaman sen de bilirsin. Hani ne zaman bir daha arıza alacağım diye böyle insan bir diken üstünde oluyor.
Evet, evet. Oluyor içinde.
Ama şu an tabii zaman geçtikçe yeniden o eski hissiyata dönmeye başladım. Şu an gayet güzel hissediyorum. Araba çok güzel hissettiriyor. Gelen tepkiler çok güzel. Hani ışıklarda duruyorum. Yandan mesela sorular geliyor. İşte kaç beygir vesaire deneyelim mi falan. Hani bunlar insanın hoşuna gidiyor şimdi. Yalan söylemeyeyim. Hani güzel gelen tepkiler güzel. Çok güzel hissediyorum arabada.
Denediğin oluyordur elbet.
Denemedim, denemek de istemiyorum.
Biraz konuşalım mı şanzımanla ilgili?
<laughs> Tabii tabii buyurun.
Nasıl oldu? Nasıl bir şanzıman? Memnun musun? Nasıl oldu bu şanzımanla ilgili problem? Biraz bununla konuşalım.
Tabii. S-Tronic şanzıman 7 ileri çift kavrama. Geçişleri çok güzeldir. Gerçekten çok güzel. Konforlu. Bazen hatta vitesin geçtiğini bile anlamazsınız. Araba düşürür, çıkarır. Hiç anlamazsınız çift kavrama olduğu için. Çok güzel ta ki <laughs> o gün <laughs> ben normal yine dekordayım abi. İnan ki hiç ne sıkma ne etme. 4'ten 5'e geçerken bir arıza aldım bir anda. Şöyle bir arıza. Sürüşe devam edilebilir ama kısıtlı şanzıman yazıyor. Hani yolcu bilgisayarında.
Güzel devam edebiliyorum ama gerçekten kısıtlı. Hani araba gaz yemiyor. Özellikle 2'ye falan düşürdüğünde araba bildiğin gaz yemiyor. Allah Allah, böyle olmayacak falan. Neyse arabayı stop ediyorum. Açıyorum, arıza yok. Birkaç gün öyle devam etti. Sonrasında yine aynı arızayı aldım. Dedim bu böyle olmayacak. Hemen üstüne zaten yolda kaldım. Çok kötü bir durumdu. Çekiciler vesaire, bir ton uğraşıyorsun. Neyse gittik, kartından olduğunu söylediler. Klasik zaten mekatronikten. Kart değişimine gittik ama kartları da tabii yan sanayi falan takamıyorsun. Orijinal olmak zorunda. Yurt dışından geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Arabanın beyniyle uyum sağlaması gerekiyor. Yani şanzıman beyniyle falan uyum sağlaması gerekiyor. Onun için çok fazla süre kaybı yaşıyorsun. Normalde çok fazla bir işçiliği yok. Komple şanzıman inmiyor mekatronikte. Sadece ön kısımdan bir kapak çıkar. Oradan kartı değiştirirsin. Çok fazla süreç. Süreç çok uzun.
Uzun tabii.
Uzun.
Uzun. Ne kadar harcadın şanzımana?
<laughs> Şöyle ilk de sadece kart işçilik serviste yapıldı.
Serviste mi yapıldı bu arada? Neden servis yaptın? Neden mesela dışarıda yaptırmadın?
Dışarıda yaptırmadım. Serviste bir arkadaşımın tavsiyesiyle Üç Evler'de Heybetli Otomotiv Serviste Uysal abi yardımcı oldu. Orada yaptırdım. Şöyle kart sadece işçilikle birlikte, tabii yurt dışından geldiği için euro bazında oluyor. İşçilikle beraber 120 bin liraya yakın orada bir para harcadık. Sonrasında ben aracı alıyorum. Birkaç gün sonra yine şanzıman arızası alıyorum. Tabii. Şimdi asıl olay burada başlıyor.
Başımıza vallahi.
<laughs> Bir daha yolda kalıyorum.
Çok geçmiş olsun tekrar yani.
Ondan sonra Uysal abiyi arıyorum. İşte o da sağ olsun çekici yolladı. Arabayı aldırdı. Arabayla ilgilendi. Sonrasında tesisattan, yani o mekatroniği besleyen o elektrik tesisatında da bir sıkıntı. Hani bunu da değiştirsek sorunu çözeriz gibi düşündü. Onu değiştirdik. Yani toplamda 150 bin liraya yakın ben şanzımana para harcadım.
Araçta en sevdiğin detay, özellik nedir?
En sevdiğim detay dış görünüşünde. Özellikle yan profilini aracın çok seviyorum. Yandan bakınca biraz bilmiyorum, bana Amerikan araçlarını anımsatıyor. Özellikle böyle çaprazdan baktığı zaman arka kısma doğru biraz daha Amerikan arabalarını seviyorum. İşte Ford Mustang olsun, Dodge Challenger vesaire, bu araçları sevdiğim için biraz onları bana anımsatıyor. Arkaya da spoiler koyunca yani görünüşünü, dış görünüşünü çok seviyorum araçta.
BMW'ye karşı bir tavır var. Her ne olursa olsun. Yani bu tavır var. 2024-2025 modelde olsa bu tavır var. Sence bu doğru mu? Yani BMW demek sanayi demek mi gerçekten?
Abi bence değil. Şundan dolayı değil. Özellikle özelleşmiş modeller işte F10 veya işte ne bileyim F30 bu tarz arabaların dizelleri dışında mesela benzinli ben hiç F10 benzinli de problem yaşayan biri görmedim ya da diğer 320 420 gibi arabalar yeni yeni nesil arabalarda hiç BMW'nin problemli olduğunu görmedim. Ya biraz bu dediğim gibi hem kullanıcıyla ilgili problemler hem arabanın kasasıyla ilgili problemler ama çok belli başlı kasalar üzerinde. Onun dışında bence gerçekten sanayi arabası BMW denemez.
Peki araçla ilgili ne hissediyorsun? Sana ne hissettiriyor?
Ya bu araba gerçekten bana çok güven hissettiriyor. Çünkü 4 çeker olmasından da kaynaklı ben bu arabayı kullanırken o kadar güvende hissediyorum ki kendimi. Yani hiçbir problem yaşamayacakmışım gibi. Otobanda aşırı yağmurlu havalarda 180-190'la giderken hiç önemli değil yani. Mükemmel bir zevkle sürüyorum. Aşırı bir konforla sürüyorum. Beni çok güvenli hissettiren bir araba. Bana çok güvende hissettiriyor aslında bu araba.
Araçta eksik bulduğun, memnun olmadığın durumlar var mı?
Var. Araçta her şeyin full olmasına rağmen direksiyon ısıtması yoktu. Stok direksiyonunda. O çok üzülmüştüm ona. Çünkü her şey fullken yani direksiyon ısıtması eklememeleri biraz saçma. Ama her şey bir opsiyon olduğu için tabii her şeyi tek tek bir opsiyon haline getirdikleri için o eksik gelmişti. Ona üzülmüştüm. Kışın bence güzel bir özellik. Özellikle ellerin ısınması.
Peki bir sonraki aracın tekrar BMW olur mu?
Olabilir. Hatta iki araç düşünüyorum bu arabayı satarsam eğer. İki tane BMW aracı. Bir tanesi ama biraz şey olabilir ama elektrikli bir araba düşünüyordum. i4 M50 düşünmüştüm. 4 kapılı olduğundan kaynaklı. 4 kapılı almam gerekiyor çünkü biraz aileden dolayı. Tek kapı araba alma şansım çok kalmadı. Ha, bu araba satılmazsa tek kapılı araba ama bu araba satılacaksa i4 M50 modelini çok beğeniyorum. Çünkü elektrikli olmasının dışında o kadar beygiri yani yine 4 çeker olması ve daha sportif durduğundan kaynaklı i4 M50 olabilir. Onun dışında BMW bu arabadan sonra düşünmeyebilirim. Özellikle kullanıcının dikkat etmesini istediğim 3 tane şey var bu araba için. Kullanırken özellikle problem yaşamamaları için. Birincisi özellikle 5 derecenin altında havalarda arabayı çalıştırdıkları zaman araba 850-900 devirde çalışıyor. Dizeller için konuşuyorum bu arada bunu. Arabayı çok değil yani sonuçta süreceksiniz 45 saniye bir dakika beklemeleri ve devirin 790'a 800'e düşmesini beklemeleri. Çünkü turbonun yağlanmasını beklemek çok önemli bir şey. Bu tarz arabalarda <coughs> ileride çok büyük sıkıntı çıkarıyor. Yani sırf bunu beklemediğiniz için gerçekten arabanın ömrünü bence kısaltıyorsunuz. O yüzden bekleyin, çalışsın, bir dakika sonra yola çıkın. İkincisi, arabayı şehir içinde çok alt devirde kullandığınız zaman, bu araba 90 km hızla giderken ki şehir içi hız limiti 82'den sonra 90 olabiliyor. 1400 devir. Sürekli bu devirde gidildiği zaman arabayı aslında öldürmüş oluyorsunuz. Dizel arabalar aslında devir isteyen arabalar. Çok otobanda gidilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Özellikle arabanın motorunu çok kısmaması için. O yüzden çok şehir içi kullanıyorlarsa mümkün olduğunca vitesi düşürerek 3-4 günde bir vitesi düşürerek kullanması ya da mümkün olduğunca yüksek devire çıkıp böyle bir denemeleri, hani çok alt devirde kullanırlarsa bence bunu yapmaları gerekiyor. Üçüncü söylemek istediğim en önemli şeylerden biri şu: otobanda veya çok yüksek hızda gazlama yaptıklarında arabayı hemen durdurup istop etmemeleri. Dizel arabalar için bunlar çok önemli şeyler. Turbonun çok ısınmaması gerekiyor. Çünkü bu arabalar turboyla çalışan arabalar. Lütfen arabayı yani çok hızlı kullandığınız zaman bırakın biraz bir dakika beklesin, turbo yağlansın, bir kendine gelsin, radyatör soğutsun. Ondan sonra istop edin. Ya bunlar belki çok küçük şeyler ama insan hayatından 1-2 dakika çalacak ama size emin olun 30-40 bin liralık masraflarını kurtaran şeyler. Bizzat kendim de yapıyorum ve bizzat çoğu arkadaşımdan duyduğum şeyler bunlar. Tecrübelerim böyle bu şekilde.
Bir sonraki aracın tekrar Audi olur mu?
Kesinlikle Audi olur abi. Audi'yi seviyorum. Kullanmadan önce de seviyordum. Yollarda gördüğüm zaman ben yani çok hoşuma gidiyor. Kasa tipi bu. Hepsine geçerli bu arada. Sadece A5 değil. Bir A7 hayalim var. Bundan sonra eğer inşallah olursa A7 hayalim var. 4 kapı evet ama A7'nin duruşunu gerçekten çok seviyorum. Çok iri duruyor, güzel duruyor.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün birbirinden değerli iki tane konuğum vardı. İki araç tabii ki birbirleriyle eşdeğer değil.
Evet.
Tabii ki benzer özellikleri var. Bu da sadece dört çekerleriyle alakalı ama genel anlamıyla ikisi birbirinden farklı araba.
Evet.
Tabii ki elimizde imkanlar olsaydı size daha iyi araba getirip sunmak isterdik.
Keşke.
Anıl'ı bekliyoruz bunun için. Anıl... <laughs>
<laughs> Yan Koltuk kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu kanalın iyi bir geleceği olduğunu düşünüyorum. Çok güzel videolar, içerikler var. Bugün sağ olsun Mümin abi bizi davet etti. Zaten sen davet ettiğin gibi abi ben biliyorsun aracım tamirdeydi.
Aynen.
Hani gelemedim ama sürekli bir irtibat halindeydik. Sen aracın durumunu sordun. Bir şeyler yapabilir miyiz?
Sonra benim araba başladı falan.
<laughs> Aynen senin araba başladı falan.
Böyle değişik şeyler oldu.
Bugün çok şükür buradayız. Çok mutluyum. Kesinlikle bu kanalı takip etsinler. Bu kanala kesinlikle abone olun. Yani bu kanala ben kefilim kesinlikle.
Yan Koltuk kanalına abone olmayı unutmayın. Gerçekten güzel içerikler var. Ben zaten özellikle gelmeden önce de çoğu videosunu izlemiştim. Gerçekten çok beğendiğim bir kanal, çıkmak istediğim bir kanaldı. İyi ki de gelmişim. Allah razı olsun. Çağırdı, geldik, konuştuk, muhabbet ettik, güzel oldu. Arkadaşlar siz de inşallah bir güzel bilgiler edinmişsinizdir bu videoda.
Ben de hemen ekstra olarak şunu ekleyeyim. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtin. Bizzat Anıl ve Ahmet sizlere her konuda yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.